Kör attım ama kör geçmişti.
Burada.
Backside alamadık, sıkıntı. Girme oraya, girme.
Backside.
Adam o kadar
yüz on vurdum Clove'a.
Smoke.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kalkanım.
Görür ki orada.
Helal.
Helal kanka. Yemin ederim şansa bağlı el alıyoruz amına koyayım. Adam zaten orada pozisyon aldı o smoke'ta, biz giremedik ki.
Duvar gapli, haberiniz olsun. Arka bende.
Arka gelir.
Bakmıyor.
C T geldi. Reyna bana baitlesene kanka.
B'de düşman görüldü. Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Pompalı orospunun çocuğu pompalı. Arkanızdan.
Duvar üstü. Clove'un infosu yok herhalde.
Geldi Clove.
Güzel.
Helal.
İso arkadan pikledi. Bombayı kuruyorum, en azından parasını alalım.
İso'nun İso'nun şeyini kırdım. Kırmış. elli beş sage. Bridge keşke biraz benimle yürüseydin kanka. Çok iyi.
Kanka canım az, kendimi kapadım. Ananın. Ya.
Biri side'da, biri top side.
Çok güzel.
Kör var.
Helal size be, çok iyi. Aslında hızlı bir ağda yapabiliriz. B'ye gelebileceğimizi düşünebilirler.
İso burada kalkanla oynuyor.
Şuraya-
Haberin olsun.
İso orada kalkanla oynuyor, bir de şurada yatıyor olabilirler.
O zaman Bridge, Bridge şuraya flash atsın. Ben şuraya yürüdüğümde direkt içeri gireyim.
Sola sağ
Olabilir.
Sola sola sarsatma. Bekle bekle bekle.
Hızlı mı attın?
Burada burada solda so- sağda sağda.
Kanka solu sislediler. Sistemi bekliyorlardır. Ya sağdan
Oraya oynayalım, oraya oynayalım.
Kanka şöyle ben Claw'la Claw Claw'la burada bir saat fight attım, hani gelen giden yoktu.
Kendimizi sıkıştırdık ya.
Adam haklı beyler, dağılın.
Tamam ben sol ben ben soldan oynuyorum.
Zaten soldan gidelim.
Bak üç kişi sağdan sa- sağdan oynayıp benle biri soldan oynasın.
Shift bassanız önce bir shift basın.
Ben geliyorum artık.
Kanka bizi de sarsın aman.
Kanka ne yapayım, çok şey geriden attım hızlı giriyorsunuz diye.
Kanka biz kaldık burada amına koyayım. Dön lan dön dön, main tarafına dön. Wall'lu bura.
Helal.
Ya sabır.
T J'yi kaldırdı.
Burada.
Ölmeden oyuna dönüyorum. Wall var, gelemiyorum çünkü. Ölme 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 ölme.
Sage'in yeri çok.
Öyle.
Helal olsun.
Güzel. Çok güzel.
Body shot diyeyim ben. <laughs>
Oğlum ben lane fight'e girenlere H S atıyorum. Arkası dönüklere body.
Amına kodum isosu sana. Hayır hayır, çok pikliyorlar çok. Deli gibi pikliyorlar adamlar. En ufak bir shift'te, en ufak bir şeyde adamlar direkt pikliyor.
Ben de öyleyim lan savunmada amına koyayım.
Aa, oo.
Kaldır.
Senin
Kaldırdım kanka.
Alırız burayı, alırız.
arkandan beni vuruyor.
C T geldi.
Çok iyisin. Tamam, Reyna geliyor. Biraz beklersin.
Bana bana bait atarsan çok iyi olur. Clove şuradan bir pick atıp.
Helal sana be. Çok iyisiniz.
Amına kodum çakal.
O da backside backside backside.
Sen vuramıyorsun, adam anlamıyor. Bu ne, nasıl bir maç ya?
Ben de anlamadım.
Kanka dur.
Abi ben anlamadım.
Hızlı oyna ya.
Duvar geldi lan buraya.
Sage de market. Yanıma gel, yanıma gel. Ben sana at dediğimde şuradan flash at direkt.
Dur oğlum.
Evet, mid yok.
Deş attı amına kodumun çocuğu ya. Girdi girdi.
Spike A'da düştü.
Oo, Jett'e bak, top mid'e çıkmış benim gibi.
Side'da, backside'da mid'e doğru geldi.
Low bir can.
Clove yüz beş yedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka adam.
Helal.
İso da orada sağda.
Altında aynen orada.
Spike yerleştirildi.
Anasının amıymış.
Biliyordum böyle olacağını.
Bana bait atsanıza, ben şunun arkasına geçeyim kanka.
Sağ sol.
Forslama lan, forslama forslama. Yo yo, stun tam bir şey atma.
Ya ben
Şuradan pick alıp kaç yeter.
yavaşlatırım işte, stun'lı olmaz mı?
Bana bakarlar öyle.
Bura yok lan.
Kırsana dur onu. Aa, bekle.
B'de düşman görüldü.
Göstermeyin abi. Jet'e bırakın bir açılsın.
Helal.
elli iki elli iki T J'ye vurdum. Jet öldü diye bıraktım, ölmemiş. Orospunun oğlu. Şimdi bana bir silah droplayın da bu el A'da bir şeyler <laughs> deneyeyim.
Al. Gel gel, ben Phantom oynamıyorum zaten.
Ver.
Claw kanka şuraya smoke'unu hazırda tutsana ama one way değil normal. Sana at dedi, at dediğim anda bas.
Kal.
Hiç, hiç sıkıntı yok. İstiyorsa ordu ile girsin.
Siktir lan.
At var.
Mid var. Mid açıldı B tarafına.
Helal.
Mid düştü.
Raşla raşla bir can.
Spike A'da düştü.
Helal
Öyle.
Kanka bu adam nereden girmiş?
size. Güzel ekoydular zaten.
Altıma sıçtım ya.
Güzel denemeydi, güzel.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
<laughs>
İşte bu be.
Aynı
Elinize sağlık.
Allah'ım.
senaryoyu yaşadık he.
Kazandı.
Elinize sağlık hocam.
Biri ona bir dedi, şimdi ona beş. Aynı senaryo.
Artı on altı verirsen anasını sikerim.